Merhaba arkadaşlar, bugün sizde LoL'de bedava aram takviye hilesini göstereceğim. Bunun için iki tane program kullanıyorum ben. İkisini de Discord'umda bulabilirsiniz. Benim en çok kullandığım bu program. Ee, yapmamız gereken otomatik karşılaşmayı kabul et ve otomatik aram boost seçeneklerini işaretlemek. Daha sonra karşılaşmamıza başlamak. Normalde takviye açtığınızda her oyun sonu iki yüz mavi öz, takım arkadaşlarınız da yüz mavi öz kazanıyor. Bu sayede hızlı mavi öz kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşılaşmayı otomatik olarak kabul etti. Oyunumuz başladı ve direkt savaş takviyesi açıldı dedi. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi başkumandan Katarina kostümümüz açılmış. Tüm takım arkadaşlarımızda da kostüm var. Şimdi ikinci takviye hilesini göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ikinci takviye hilesi var. Wedbot. Bu uygulamamızı da açıyoruz. Notepad otuz iki bit eksi. Daha sonra yapmamız gereken tek şey boost eksi bir token. Bu yazıya tıklamak. Gördüğünüz gibi savaş takviyesi açıldı dedi. Daha fazla yapacağımız bir şey yok zaten. Bu sayede hızlı mavi öz kasabilirsiniz. Ee, linkleri Discord sunucumuzdan alabilirsiniz. Discord sunucumuza gelerek bedava LoL hesapları, scriptler vesaire böyle bu tarz uygulamalarda bulabilirsiniz. Ee, ekleyeceğim başka bir şey kalmadı. Görüşürüz.